Kertenkele. Bu sefer bana büyük borçlanıyorsun. Bir ömür boyu benim için hırsızlık yapsan ödeyemezsin. Ne diyorsun Sokrat? Açık konuş. Hayatın seni yakalamaya adımış Ünsal komiserden bir ömür kurtarıyorum seni. Nasıl? Ne oldu Kertenkele? Düşmanın ardından yas tutacak değilsin ya. Sevinmedin mi? Sevindim tabii ki. Sevinmez miyim hiç? Ama dur. O benim hayatımı kararttı. Onun can çekişini izlemem lazım. Ha, bak bunlar asil duygular. Düşmanın ölürken gözlerinin içine bakacaksın ki... ...kimse sana düşmanlık etmeye cesaret edemezsin. Polonezköy orman yoluna gel. Vaktinde gelirsen ölüm anına. Gelemezsen cesedini görmekle yetinirsin. Bu anı kaçırma. Tamam geliyorum. Kara Faruk olduğunu biliyorum artık kertenkele. Oyup bitti artık. Şimdi bunu yüzüne söylemenin vakti geldi. Konuşmamız lazım. Çok acil gitmem lazım kusura bakma. Nasıl ya? kardeşim abi ne oldu Araca azil abi var tamam mı getireceğim abi. işim bitince söz getireceğim Alo A şey arabamı çaldılar da Komiser, bazı insanlar vardır, hayat çizgileri birbiriyle kesiştiğinde mutlaka birinin ölmesi gerekir. Kimsiniz lan siz? Ne istiyorsunuz benden? Bizi boş ver sen. Burası karakol değil komiser, burada soruları ben sorarım. Kertenkele ile alıp veremediğin ne senin? Kertenkele mi tuttu lan sizi? Ulan kertenkele, bunun hesabını soracağım senden. Seni bu kertenkele saplantından kurtaracağım insan komiser. Merak etme. Bekleyin biraz. Kertenkele bunun ölümünü seyretmek istiyor. Gecikirse sıkın kafasını. Gidelim. Bir türlü peşimi bırakmadın mı? kendi hayatını da tehlikeye soktun, benimkini de mahvettin. Kim var lan orada? Nereden geldi o ses bir baksana oğlum. Kim var orada? Kimsin lan sen? Nereye götürüyorsun beni? Kafandakini sakın çıkartma, gebertirim. gel. Kardeşim kimsin sen ya? Niye kurtarıyorsun beni? Bu ne? Kimsin sen? Ulan bari kesen bir bıçak verseydin. Ah